Of ya, bu böyle olmayacak vallahi bak. Hmm, şu Golden Freddy'yi bir şekilde almam lazım. Alıp güçlerini bana vermesi lazım. Güçlerini bana verirse her şey değişir. Hemen makineyi yapmaya başlayayım. Evet, makine hazır. Ve Golden Freddy girecek. Oraya da ben tepede oluşturduğum sistem sayesinde Golden Freddy'nin bütün gücü bana buradan böyle gelecek. Evet. Neyse, şimdi Golden Freddy'yi alma zamanı. Evet. Artık bütün robotlar deaktif. Ben şöyle Golden Freddy alayım. Hadi bakalım Golden Freddy, benimle geliyorsun. Evet, şimdi üç deyince makinenin birazdan çalışması lazım. Golden Freddy hala deaktif. üç, iki, bir başlıyor. Hadi şimdi. Aa! Ay, bana bir şeyler oluyor. Oldu mu? Bir dakika. Işınlanabiliyor muyum? Allah, vallahi ışınlandım. Görüşürüz Golden Freddy. Artık işim bitti demektir bu. Bir dakika. Neden yapamıyorum? Hayır. Eyvah, kayıtı durdurmayı unutmuşum. Neyse, boş ver ya. Patron gene çağırdı beni ya. Neymiş? Kırmızı Venom'dan sonra siyah Venom yapacakmışız. Hop. Ya. Neymiş? Siyah Venom yapacakmışsınız. Ya ben kırmızı Venom'la başa çıkamadım, bir de sizinle uğraşmayayım burada. Neyse. Gideyim de şu patronu bulayım. Sü. Siyah Venom yarın on beş sıfır sıfırda kanalda.